Arkadaşlar Aşık Yener'i dinledim dün akşam.
O televizyonda çıkıyor ama.
Eğer adam ölmemiş arkadaşlar hala.
Aşık Yener'i nereli lan?
Aşık Yener ya. Şu yok canım Maraşlıymış da.
Adana lan. Maraşlı mı?
Tanrılıymış.
Tanırım da.
35 yılında diyor, Düziçi diyor, Haruniye öğretmen okulunda okudum diyor. Okumuş.
Hmm.
83 yaşında. Böyle nefes darlığı böyle alıp veremiyoruz o kadar. Ulan arkadaş diyor, bütün dostlar diyor, türkümü söyleniyor diyor. Yerine geldim diyor, değil mi adamı diyor, koca ağlıyor arkadaş. Titriyor ya böyle şey. Yener Baba diyor işte. Mahsuni Baba diyor anası. Mahsuni Baba benim çocuğumdu diyor. Benim yetiştirmem diyor.
Baba bunu direkt şeye koşamıyorsun değil mi?
Şura mı?
He.
Gelir mi?
Da ara kablosu yok. Olur da ara kablosu yok bunun.
Ara kablosu. Ya ne ara kablosu bulduk buraya herif ya deseniz ya.
Evde var mı? Soner'de var değil mi?
Ya ne yapıyoruz? Seyrederdik şöyle hem seyrederdik hem çekerdi ya.
Varsa Soner'de var kablosu. Başka yok.
He Soner'de o.
Ne olur olmaz ki. Nece sorar o?
Olur Soner'de.
O da bir alırdı geri mi verdiler bir şeydiler böyle bir şey vardı kamera aldılar da.
Soner ama.
Hamza Mehmet çekiyordu orada.
Kamera aldılar geri mi?
Soner'de herhalde.
Ödeyemediler.
450 milyona mı almışlar?
Ne bileyim. Vallahi bir şey oldu.
450 milyon. İkinci el.